Dağ evine mi gitsek? Biraz kafa dinleriz ha.
Olmaz.
Neden?
Yani tamam, beni kuşlardan, ağaçlardan istedin. Ben sana evet dedim. Ama biz hala evli değiliz ki. Yani evliyiz ama değiliz.
Canım sen niye beni yanlış anladın ki? Yani ben konağın kalabalığından kaçarız, biraz baş başa kalırız diye istedim ama... sen nasıl istersen öyle olsun.
Kim arıyor?
Önemli değil.
Aç istersen. Açmayacak mısın?
İznin ver. Bu kadar ısrarla aradığına göre önemli bir konu var galiba.
Hayatın tehlikede. Ben çok önemli bir şey öğrendim. Cesur denen adam seni öldürmeye kalktı. Fırtınaya ilaçlı iğne yaptı. Bunu ispatlayabilirim. Peki Cesur kimmiş biliyor musun?
Kim? Hande!
Ne oldu? Hande niye aramış Ferit?
Önemli değil.
Ama bir yüzün düştü sanki senin.
Niye düşsün ki benim yüzüm senin yanında? Gel buraya gel. Gel. Benim yüzüm düşmez senin yanında. Ayşe. Gidelim mi? Hı?
Gidelim.
Cesur denen adam seni öldürmeye kalktı. Fırtınaya ilaçlı iğne yaptı. Bunu ispatlayabilirim. Peki Cesur kimmiş biliyor musun?
Sonbahar mı geldi ne? Serin esiyor sanki.
İnsanlar da mevsimler gibi değişiyor desene.
Kendi kendine mi konuşuyorsun yine?
Hayır, seninle konuşuyorum ama duymuyorsun.
Dalmışım, kusura bakma.
Bir şey mi canın sıkıldı senin? Hande ile konuştuktan sonra bir değiştin.
Yok yok, kafeyi düşünüyorum. Ne yapsak, yarın açsak mı acaba ha? Ne dersin?
Yarın mı?
Evet, neden olmasın? Sonuçta her şeyimiz hazır nasıl olsa.
Kahveler sipariş edilecek, hazır edilecek, ikramlıklar hazırlanacak. Ya yaparım ya, ne olacak? Ya İstanbul'da kaç tane iş hallediyordum. Bir kafeyle mi baş edemeyeceğim? Olur, yarın açalım.
Heh, işte benim Ayşem be. O zaman yarın şöyle güzel gösterişli bir açılış yapalım. Tamam mı?
Biz bize bir açılış olsun lütfen. Yani gösterişe gerek yok. Aile içinde yeterli.
Aile içinde diyorsun yani. Peki çekirdek ailemizden bahsediyorsun yoksa geniş ailemiz mi?
Ya geniş aileden bahsediyorum tabii ki de. Ailesiz olmaz ki.
Sen nasıl istersen öyle yaparız. Ama herkes gittikten sonra biz baş başa kutlamaya devam ederiz. Çekirdek ailemizde. <laughs>
Olur. Kalp Yarası A T V'de.